Son videoma gelen beğeniler ve güzel yorumlarınızdan dolayı arkadaşlar teşekkürler diyorum. Bugün o videomuzdan sonra gelebilecek güzel bir içerik düşündüm. Ve dedim ki ne yapabilirim? 179 seviye oldum arkadaşlar. 179 seviyeden 180 seviyeye çok azıcık bir şey kaldı. Görüyorsunuz ki 150 portal puanı lazım arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Bir dakika, şuradan bir ekran görüntüsü aldım. Bir tane arkadaşımız demişti ki senin galerini merak ediyorum. Bu ekran görüntüsünü çok fazla alıyorsun demişti. Ekran görüntüsü alırken onun lafı aklıma geldi arkadaşlar. 179 seviyedeyiz. Tam 50 tane lazım. Hadi o zaman. Yeni dünyaya hoş geldin. Tamam. Güzel. Bunları toplamamı istiyor benden. 180'e 30 olarak bug'a girdi. <laughs> Şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Takım ligine tekrar girdik arkadaşlar. Polat'tan da bunu böyle yapalım istiyorum. O zaman ben bunları topladığımda savaşa girmiş olacağız. 10.000 altın, 100 tane yıldız sandığı için. Bu ne oldu burada? Tamamladım zaten. Bu ne diyor? Ben anlamadım bunu. Bunu toplayalım. Ha, şimdi geldi. Bir dakika. Bana bu kadar ödül niye geldi şu anda? Onu merak ettim. Niye 3 tane birden kademe atladı ki bu? Acaba öncekinden açmadığımız mı vardı? Bak o da olabilir. Önceden bence açmadıklarımız vardı. Onları açtırıyor şu anda. 180 seviye olduğumuza göre 4x katlayıcı sandığımızda arkadaşlar savaşa gideceğiz. Ama öncesinde ne var ordumuzda bir buna bakalım. İlk olarak barbar dikkatimi çekiyor. Ultra barbarı kesin kullanacağız. Büyük ihtimal altın veren bir mod gelirse tüccarı fazla bir önem vererek almayı düşünüyorum. Ondan sonrası arkadaşlar hani Max, Barbar Kral, Kraliçe, yani bunlara önem vereceğim gibi. Bakalım önceliğimiz Barbar ve tüccar olacak. Eğer altınla ilgili bir şey gelirse derken tüccar olabilir bak burada. Yani çünkü çok fazla sandık açacağız, çok fazla tüccar biriktirebiliriz. Çok fazla tüccar biriktirirsek de çok fazla altınla beraber elmas kazanabiliriz. Kimseye bulaşmadan da birinci olabiliriz diye düşünüyorum ve şu anda Barbar'la başlayalım. Barbar tüccar arkadaşlar, bunlarla uğraşacağım. Şöyle bir toplayalım bunları. Altın veriyor mu verdi. Hiçbir yere bakmadan şöyle vuralım hatta oraya da. Bir tane daha barbar aldık. Hemen gelip bir tane daha açacağım bunu. Ama açana kadar şöyle yapalım. Bir tane daha barbar aldık. Şunlara ufak ufak bir vurmak istiyorum. Ondan sonra arkadaşlar direktmen yukarı doğru gidip o sandığı açacağız. Sandık daha yeni geldi. Birazcık yavaş giriyor bu modda sandıklar. Bunun farkındayım. Toplayalım, toplayalım. Bir tane daha sandık açalım. Bir tane daha barbar aldım. Ya barbara önem vereceğim şu anlık. Güçlenmek için. Bir de tüccara önem verebilirim. Buradaki sandığı da açmışlar. Buna gittik. Bir tane daha barbar aldım. Adam açtı bak bak. Hemen hemen kaptılar. Adam şu an 3 tane sandık döngüsü yapıyor orada. 2 tane kendi bölgesinde var. Bir tane de oradan alıyor. Bir tane daha barbar aldım. Barbar'ı 3. kez füzyonlayıp sonra tüccara geçebilirim diye düşünüyorum. Max aldım. Daha hızlı koşmak istiyorum. Hızlı hızlı burayı idare edeceğiz.
O sandığı da açtılar. Sandık kalmadı. Aşağıda var. Onu almaya gitsek onu da açtılar galiba. Aynen. Bize yakın olana gidelim. Garantiye gidelim. Burası bizim. Bir tane daha barbar aldım. Daha da barbar almayacağım gibi. Yani bundan sonra almayacağım gibi. Ya da alalım tüccarı. Şu anlık altınlık bir derdimiz yok. Geldiği gibi barbara geçeriz zaten. Bir daha azaltmakla uğraşmadım. Belki destansı falan yaptığımızda arkadaşlar atarız. Şöyle barbara aldım tekrardan. Adam bize şuna bir tane vuralım ya. En azından hasar versin, bir şey olsun. Zaten buradan topluyoruz bir şeyler. Bir tane daha tüccarı aldım. Tavuk da lazım gibi. Tavuk da gerisi alabilirim. Bir tane daha tüccar aldım. Güzel. Tüccar füzyonluyken arkadaşlar bu tüccarı yapmış olduk. Ve elmasını kapmış olduk. Buraya geldik. Tüccar aldım. Geri geldim. Yani bu döngüyü bozmak istemiyorum. Barbar kralı aldım çünkü yakın dövüşten barbarlarımız vardı. Tamam, bunları boşa biriktirmiş olmadık arkadaşlar. Birazcık ayakkabımız olsun diye tavuk aldım. Diğer sandık aşağıda diyor. Şimdi bu sandık gelecek. Geldi hatta. Hemen kapalım bunu. Ben 3 döngüye girdim artık. Yani rakip girmişti normalde bu 3 döngü sandığı olayına. Biz 3 döngüye girdik. Bir tane daha barbar aldım. Çünkü yakın dövüşten barbar kralımız var. O bizleri güçlendiriyor. Buradan devam ediyoruz. Bu sandık gelecek şimdi. Onu bu da bekliyor. Bu da bekliyor çakal. Abi dur. Aa neyse neyse tamam, sakin sakin sakin. Sandığım gitti. Sandık gitti arkadaşlar. Pen aldım. Jess'i alabilirdik. Pen aldık. Şimdi o zaman biraz daha dikkatli oynamalıyız ve bir sürü sandık avlamalıyız. Bak bunu aldım. Değiştir abicim. Pen aldım bir tane daha. Gitti oradaki elmaslarımız. Kaptırmayalım onu. Jess'i aldım direktmen. Taretimiz de var. Tamam. Sanki biraz daha hızlı koşmamız gerekiyor bizim ya. Şuradan bir sürü altın toplayıp artık birinci oynamamız gerekiyor. O kadar fazla tüccarı boşuna toplamadık umarım. Altınları, elmasları topluyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bunu da alalım. Max aldım. Birazcık daha hızlı koşmak istiyorum sadece. Hız çok önemli. Çok sandık açmamız lazım. Tüccar aldım bir tane daha. Bunları topladım. Ver bana elmasları. Çok iyisin. Sonra biraz sonra gidiyoruz. Bir tane daha max aldım. Devam, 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 devam. Şu döngü beni kurtaracak gibi hissediyorum arkadaşlar. Var mı tüccar diye baktım, o yüzden aldım, yokmuş. Buradan devam. Ya şu üstte gezmek bizi şu anda birinciye doğru götürebilir. Bir tane daha max aldım. Hadi. Bir tane daha max aldım. Aslında şu Penny'nin attıklarını alabilirdik. Neyse, sıkıntı yok. Ya bizim taretler de iyi çalışıyor. Onu beğendim. Baksana buradan ne güzel iş yapıyor. Bir tane daha aldım bunu. Öfke bastım. Aslında öfkeyi saklayabilirdik rakip yanımıza gelirse diye. Bunu da böyle yaptık. Bunu da böyle yaptık. Ne var ne yok hepsini yıkalım ve toplayalım hızlı hızlı istiyorum. Rakipler bayağı bir hızlandı bu arada. Onu fark ettim. Olmadı. Arkadaşlar birincilik olmadı. Peki ikincilik? İkincilik geliyor gibi.
İkincilik de gelmedi. Garip bir maçtı bu arada. Fark ettiniz mi? Biz üst skorları aldık sadece. İlk 3'e girmiş olduk. 577 yapmış. 518 yaptık. Bir yerlerde yavaş kaldık bayağı. Onu daha da hızlı yapabilirdik. 4 tane kupa geldi arkadaşlar. Ve buradan da bir tane daha kademe geçmiş olduk. O kademe sayesinde bir tane ödülümüz var. Onu toplayalım. 4x sandıktan bakalım ne geliyor. Süper büyük bir an olmayacağını sandım ya. Yani en sonunda verdi. Bir 11 tane falan verecek galiba. 11 tane pem, 44 tane pem'e dönüştü arkadaşlar. 44 tane pem gelmiş oldu. Ve hemen isterseniz takımdan onu bir yükseltelim. Yükselt, yükselt, yükselt. Ve bir tane daha yaptık. Ve pem de arkadaşlar 7 oldu. Yani Ultra'ya bir tane daha kalmış oldu. 467 olduğunu görüyoruz. 467 olduğuna göre arkadaşlar büyük ihtimal 7500 altın bayağı iyi verdi. Bunları bitirebilir miyiz? Tamam, 5 birim yok et diyor. 3 düşman takım yok et diyor. Bunları yaparsak sandık açacağız tekrardan. Bunu açalım. Ve büyük verdi. Umarım 2 tane yükseltebilirim. Çünkü arkadaşlar şöyle bir olayımız var. Yani bu bölümde az kaldı. 477 oldu. Yani 3 tane daha bir şey yükseltmemiz gerekiyor. 2x katlayıcımız var. 2 tane daha bir şey yükseltme olayımız var. Ama üçüncüsü birazcık sıkıntılı gibi. Bakacağız. Halledeceğiz arkadaşlar. Evet, şu anda ağaç devre elmas yüklemesi. Oo, bayağı bir ağaç kesmemiz gerekecek gibi. Ne vardı destemde onu bilmiyorum. Deminki de aynı olma ihtimali var. Jesse aldım. Birazcık ortaya doğru güç, kuvvet olayına gireceğiz. Ortaya birazcık hakimiyet kuracağım arkadaşlar. Amacım o. Jesse alma sebebim bu. Şimdi ortaya girip sandıkları toplarsam ben. Mesela bu adamı birazcık vuralım. Colt aldım. Gücü önem vereceğim çünkü ağaç keseceğiz zaten. Burada bir tane... Abi bunun adamlar niye tek tek geziyor? Ya bırak. Vurduk sana. Kaçıyor. Bana altın lazım. Bana lazım altın. Kestim onu. En azından onu bir yaralamış olduk arkadaşlar. Bir sandık açmamız şart. Gücümüz yok. Barbar alasım var. Biraz daha güçlü olmamızdan dolayı güç istiyorum arkadaşlar. Ama üçü de çok farklı karakter oldu. Kimi füzyonlayacağız? Şu an cidden çok garip bir şekilde ilerliyoruz. Bir tane daha barbarımızı aldık. Ölmesin Jess'imiz. Ölme Jess ölmedi. Hayattayız. Bunu da yıkarız. Tamam. Şu da yıkılacak. Sonra bir tane daha sandık açabiliriz. Açtık. Barbara bir füzyonladım. Tamam. Barbara füzyon olursa şu an daha da barbar kullanmam. Aslında koltuğu öttürsek ölmesinler ya. Neyse. Abi çok kötüyüz durumumuz. Şu an çok kötü. Cidden çok kötü. Kraliçe aldım. Kraliçe geldi. Hiç beklemiyordum. Öl. Tamam. Şu an yani baksana canımız çok kötü. Jesse ölse mi bir şey mi olsa bilemedim ki. Can da vermiyorlar. Abi yok mu tüccar? Bize can lazım. Yok abi tüccar müccar yok. Sıkıntı büyük. Bastım öfkemi. Hayatta kalmak istiyorum. 26'sına doğru gidiyoruz. Gidemedik. Vallahi gidemedik. Şu kaç oldu? 19 oldu. Şimdi yıksak 20 olur. Abi canlık bir şey lazım bize. Ben kimseye bulaşamıyorum ki böyle.
Of. Hem aldık arkadaşlar. Yani ne yapacağız bilemiyorum. Çok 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 kötü bir şekilde ilerliyoruz. Aşırı kötü başladık. Niye bilmiyorum. Tabii biz bulaşalım. En azından ne oldu oradan? Anahtar aldık beleş. Bunu da yıkarsak çok iyi olur. Abi bir anda bak çok kötüydük. Bir anda düzelecek her şey. Ben açtım. Çok iyi. Baba kağıdı aldım, güçlendim. Yakından daha çok vuracağım. Biz onun şeysi ölmüyor derken öldürdük. Daha zor olsa da öldürdük. Bir tane daha bir şey aldı. Adam nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor bak. Lan nasıl da kaçtı o hızlı bir şekilde. Gitti. Boşa gitti. Yani bizim orada beleş anahtarımız vardı. Anahtar alacaktık. Benim adam füzyonlamış. Füzyonlu Pem bayağı iş yapıyor. Arkadaşlar birazcık daha uğraşmalıyız. Bizi kovalıyor bu. Kovalamasın. Yo, ganimete geliyormuş. Tamam. Tüccar füzyon <laughs> verdi. Abi çok kötüyüz ya. Ağlayacağım. Şu an hiç gücümü, yani hiç güçlü hissetmiyorum kendimi arkadaşlar. Millet kaju maçı kesiyor, ağaç maç kesiyor. Biz hala burada takılıyoruz. Sıkıştık kaldık. İçeri doğru gitmeye yüreğim yok şu anda. Gidemiyorum içeri. Biraz daha güçlemem gerektiğini düşünüyorum. Buradan bunu da alalım ve değiştirelim ve Jesse arkadaşlar. Tomluğu atıp Jesse'mizi de şöyle koyduk. Füzyonunu alsak içeride bayağı bir ne bileyim kalitemiz olur. O ağaçları yıkarken ben onu kaparım arkadaşlar. O benim olacak. Hadi bakayım. Oha, bana mı vurdular? Bir şey oldu orada, bana vurdular galiba. Ya bir adam kaybettik ya da benim tüccardan dolayı diyeceğim de tüccar o kadar altın vermez ki. Elmas vermez ki o kadar. Evet, şeyi çalamadık anahtarı. Bir adam bize yanaşıyor. Elit barbar. Tamam. Füzyonlu barbar. Bir tanesini yıkalım şunu ya. Abi ölmeniz lazım. Kimse ölmüyor. Anahtar da lazım ama. Her şey lazım şu an. Anahtar lazım. Rakibin ölmesi lazım. İkinciyiz ama nasıl ikinciyiz bir de bana sorun. Hiç bilmiyorum. Üçüncüyüz şu anda. Ağaç devi yıkıyoruz. Kimse yok. Kimse yok. Hala kimse yok. Süper oldu bu. Bunu almamız gerçekten çok iyi oldu. Bu bize lazımdı. Kaju'yu da yıkalım derken yıkamayacağız. 447 oldu. Şunu yıkarsak bize bir şeyler verir diye düşündüm ki adam kaçtı hemen. Aldık kraliçeyi. Biraz daha bulaşalım içeriye. Biraz daha içeri bir şeyler yapalım. Bomba attım içeriye. Yıkalım şunları. Yıkalım, yıkalım, yıkalım. Birincilik geliyor mu? Birincilik geliyor mu? Birincilik gelmesi lazım. Birincilik, birincilik gelmedi. 80 tane elmas da kaçırdık. Birinci olmamız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten birinci olmalıyız ama olamadık. Adam 898 tane kazanma serisi almış. Ben bu arada kazanma serisi arkadaşlar giderse büyük ihtimal bozacağım. Söyleyeyim bunu. Çünkü altın vermenin bir anlamı yok. Altın da vermek istemiyorum zaten. Kazanma serimiz giderse bozarız. Buradan süper büyük. Of, 8 mi yazdı orada bir anda? Niye öyle bir şey yazdı? 14 tane. Oldu sana 28 tane. Bunda da varmış. 3 tane daha yükselttik. Yani arkadaşlar geliyor bizim burada. Bir tane yıldız sandığımız geliyor. Hadi toplayalım bakalım ne geliyor. Kolta gelebilir. Kolta gelirse arkadaşlar Ultra'ya çok yakın olmuş olacak. Kolta gelmesini istiyorum. Açtım ve şu anda karşımızda 3 yıldızlık yani süper olan karakterimiz Maviş. Maviş'e geldiyse o zaman Maviş arkadaşlar Ultra olmuştur. Mavişimiz Ultra oluyor.
Bence bunu bir sonraki videoda yapalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda biz mavişimizi Urt'la yapıp mavişle beraber nerede yaşıyor ona bakarız. O zaman ana ekrana döndüm arkadaşlar. Topladım bunu. Geldim bunu topluyorum. Abi hiç beklemiyordum. Mavişimiz Urt'ta oldu ya. Bugünlük arkadaşlar videom böyle olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.